Hocam, e, klinçten ve klinç paraleli akabinde devam eden diz vuruşlarından nasıl kurtulabiliriz?
Efendim.
Yani şöyle göstereyim hocam.
Clinch derken geldim.
Şu şekilde rakip, rakip yakaladı.
Evet.
Arkasından sağlı solları dizleri oturtmaya başladı.
Diz vurdu.
Evet.
Evet, güzel. Böyle bir saldırıdan yüzde yüz kurtulamazsınız. Çünkü bir de böyle iri bir rakip varsa onun tutuşlarından çıkma şansınız yok. Aradaki güç farkı sizin aleyhinize işleyecek. Ama daha basit bir yöntemle kurtulabiliriz. Herhangi bir saldırı, bu saldırı veya herhangi bir saldırı fark etmez. Birden olduğu yerden başlamaz.
Gelişmez tabii.
Mutlaka bunun bir öncesi vardır. Böyle agresif bir harekete girecek olan bir insan da zaten bunun niyetini duygu olarak, tavır olarak da önceden belirtir zaten, değil mi?
Aynen tabii muhakkak.
Burayı kaçırmayalım. Şimdi göreceğimiz teknikle, göstereceğim teknikle bağlantılı. O zaman ne yapabiliriz? Agresif bir saldırıyla gelecekse bir boşluk, böyle bir zaman olacak.
Ne bakıyorsun oğlum?
Ne diyorsun lan sen? Evet, şu hareketi gördünüz mü? Buna blokaj diyoruz. Kafasını geri attı. Atmaması mümkün değil. Çünkü görüş kapanınca harekete devam edebilme şansı yok. Tedbir olarak da zaten elimi de içeriden çıkartıyorum. Şunun yaratacağı problemi de engelliyorum ve ondan sonra geliyorum ve vuruşu yapıyorum. Bu blokaj dediğimiz hareketi teknik bir detayından bahsedeceğim ama sen de nasıl bir etki bıraktığını lütfen bize ve izleyicilerimize anlatırsan çok sevinirim.
Tabii, tabii. Tabii ki. Yani şöyle söyleyeyim, direkt olarak görme refleksi tamamen ortadan kayboluyor.
Hı hı.
Kör kalıyorsun açıkçası.
Evet.
E, göremeyince zaten nereye vuracağını bilemezsin. Nereyi savun, nereyi savunman gerektiğini de bilemezsin.
Evet. Hı hı.
Anlık bir böyle bilinç kararması gibi.
Evet. Ona işte o yüzden zihin blokajı diyoruz.
Bir, bir e, aynen bir etki, bir etki yaratıyor ve zayıf düşüyorsun o an.
Evet. Zayıf düşüyorsun. Yani bir an bir aslında bir blackout ya bir boşluğa düşüyorsun gibi bir şey.
Yani çok net bir şekilde zayıf düşüyorsun. Tabii. Aynen öyle. Yani düşebileceğin en kötü duruma düşüyorsun aslında.
Evet. Aynen öyle.
<laughs> Ne yapacağını bilemiyorsun.
Çok güzel. Tamam. Göz en önemli savunmadaki duyu organı. Bir insan duymasa bile görerek dövüşebilir bir şekilde.
Aynen.
Bu duyu organı köreldiği zaman ne yapacağına dair bir fikrin olsa bile onu devam ettirebilme şansın kalmıyor. Çünkü beyin diyor ki ben görmüyorum, her ne yapıyorsan dur. Çünkü görmüyorum diyor. Dolayısıyla o duyu organının işlevini biz bir anlık kestikten sonra, ki zihin blokajı dememizin sebebi de aslında bir anlamda bu. Çünkü zihin faaliyeti durunca fiziksel faaliyet de otomatikman durmuş oluyor.
Aynen öyle.
Şimdi tabii ki bunun uzun yıllar biraz çalışmayı gerektiren bir teknik detayı var. Sadece eğer yapmak ihtiyacı duyarsanız nasıl kullanacağınıza dair en azından bir başlangıç fikri verebilirim size. Mutlaka elinizin içeriden gelmesi gerekiyor. Dirseğin özellikle şu çizgi üstünden gelmesi lazım. Çünkü çok çabuk bir şekilde gelmesi gerekiyor. Bazen böyle yapabilirsiniz, bazen böyle kapama yapabilirsiniz.
Bir de hocam şöyle bir şey var. El içeriden geldiği için şu şekilde ya da bu şekilde savunulması da son derece güç.
Hı hı.
Dışarıdan gelen bir darbeyi daha rahat ekarte edebilirsiniz.
Evet.
Ama içeriden geldiği zaman savunması son derece zor.
Evet, dışarıdan gelmesi, buradan gelmesi yaklaşık bir beş saliselik buna göre bir fark yaratıyor.
Şunu kesebilirsin şöyle.
Bu bir atemi vaza değildir. Önce bir araya bir şey sokup ondan sonra tekniğe girme değil. Bizimki tam manasıyla kapama. Yaklaşık bir yarım saniye kadar duruyoruz. Ondan sonra tekniğe giriyoruz.
Bu şekilde. Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim hocam.
Görüşmek üzere.
Güzel bir program oldu.
Kendinize çok iyi bakın.
<laughs> Sağ olun.
Naci Kesener YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Tamam.